Türkiye'nin doksanlı yıllarında haber bültenleri adeta korku filmlerinden fırlamış gibi terör, mafya çatışmaları ve cinayetlerle doluydu. Bunlardan hele biri vardı ki ekranlarda çoluk çocuk varmış dinlemeden anlatılır, hatta domuz bağını bağlama tarifleri gazetelerde verilirdi. Türkiye terör çatışmalarını çok görmüş ve duymuştu ama böylesine infaz yöntemlerine ilk kez tanık oluyordu. Evet, hangi örgütten bahsettiğimizi yaşı otuzu geçenler çok iyi bilecektir. Çünkü çocukken dahi ekranda gördüyseniz bu kabusu unutmanız mümkün değil. Şimdilerde terör eylemlerine son verdikten sonra siyasi kolu olarak ortaya çıkan Hüdapar'ın AK Parti ile işbirliği yapmasıyla yeniden gündeme geldi. Evet, değerli Kozmik Oda takipçileri, Hizbullah'tan bahsediyoruz. İçeriğimizde örgütün en dikkat çeken infazlarından biri olan Konca Kuriş'ten bahsedeceğiz. Türkiye'nin yirmi sekiz Şubat günlerinden geçtiği o günlerde terör örgütü P K K ile mücadele devam ediyordu. P K K'nın İslami kolu olduğu iddia edilen, hatta P K K ile mücadele amacıyla devletin bazı kolları tarafından desteklendiği söylenen Hizbullah'ın hücre evlerine yapılan baskınlar ve çıkan toplu mezarlar herkesi dehşete düşürmüştü. Hizbullah'ın yapmış olduğu eylemlerin bedelini uzun yıllar boyunca en çok ödeyenler muhafazakar kimliğiyle siyaset yapmak isteyen bazı siyasiler, siyasi partiler ve başörtülü kimliğiyle siyaset yapmak isteyen kadınlar ödedi. Türkiye'nin karanlık yılları doksanlarda Konca Kuriş'in ortalıktan kaybolması büyük infial uyandırmıştı. İslamcı feminist kimliğiyle tanınan Kuriş, İslam'a yönelik yaptığı yeni yorumlarla dikkat çekiyordu. Kuriş, Kur'an-ı Kerim'in hep erkek bakış açısıyla yorumlanmasını eleştiriyor, adetliyken namaz kılma yasağı gibi kurallara da karşı çıkarak yeni fikirler öne sürüyordu. Aslına bakarsanız Konca Kuriş aileden gelme bir dindar değildi. Sonradan başını örtmüş, kendi arayış yolculuğunda bu fikirleri ortaya sürmüştü. Konca Kuriş bin dokuz yüz altmış bir yılında doğmuş, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Nakşibendi tarikatıyla tanışmış bir kadındı. Kuriş aslında dindar bir aileden gelmiyordu, az önce de ifade ettiğimiz gibi. Nakşibendi tarikatına mensup bir aileye gelin gitmişti ama bu süreçte örtünmüştü. Bir dönem yolunun Hizbullah'la da kesiştiği ancak görüşleri neticesinde çalıştığı da öne sürülüyor. Türkiye'de bin dokuz yüz seksenli yıllarda filizlenen feminizm akımının İslami feministler koluna mensup olmuş ve kendini imanlı feminist olarak tanımlıyordu. Kur'an'a getirdiği farklı bakış açısı dindar kesimlerin tepkisini çekmişti. Türkiye kadın mücadelesinde İslamcı feministler de vardır diyen Konca Kuriş, İslami feminizm perspektifinde erkek egemenliğini ve içine doğduğu çevreyi eleştirdi.
İslam'da örtünmek şart değildir. Hadislerle yola çıkmak yanlıştır. Anlamadığımız bir dille dua etmenin faydası yoktur. Kadının adetliyken namaz kılması, oruç tutması günah değildir. Kadın erkek yan yana ibadet edebilir. Kadınlar cuma, bayram ve cenaze namazlarını kılabilirler gibi görüşlerini dile getirdiğinde şimşekleri üzerine çekmeyi başarmıştı. İslamcı feminist Konca Kuriş, iki yıl önce bir gece yarısı eşiyle geldiği evinin önünde silahlı üç kişi tarafından etkisiz hale getirilerek kaçırıldı. Güvenlik güçleri günlerce süren arama çalışmalarından sonuç alamadı. Sanki yer yarıldı da Konca Kuriş içine girmişti. Konca Kuriş'in eşi ve beş çocuğu yaşlı gözlerle günlerce ondan haber bekledi. Mersin'deki Bağımsız Kadınlar Derneği üyeleri dernekte bir dönem yöneticilik de yapan Konca Kuriş'in bulunması için kenti afişlerle donattı. Konca Kuriş, on altı Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde evlerinin önünde bekleyen silahlı üç kişi tarafından kaçırılmıştı. Kadın dernekleri Kuriş'in bulunması için ses getiren eylemler düzenlemişti. Kuriş otuz beş gün boyunca Hizbullah üyeleri tarafından işkence görmüş, sonra da öldürülüp sorgulandığı evin bodrumuna gömülmüştü. İşkence seansları da katilleri tarafından kaydedilmişti. Ancak Türkiye'nin buna tanık olması beş yüz elli beş gün sonra yirmi üç Ocak iki binde Konya'nın Meram ilçesinde Türkiye Hizbullah'ına ait ölüm evinin basılmasıyla ortaya çıktı. Teröristlerin öldürülecek kişileri önce kaçırıp sorguladığı, sorgu sırasında banta aldıkları konuşmaları liderleri Hüseyin Velioğlu'na gönderdiği, Velioğlu'nun da katli vaciptir fetvası verdiği anlaşılmıştır. Konca Kuriş'in cesedini bulan emekli Cumhuriyet Savcısı Nadi Türkaslan o dönem yaşananları şöyle anlatmıştı. İki metre derinden çıkardık. Elleri bağlı değildi. Mumyalanmış gibiydi. Toprak üzerine beton atılmış olmasının etkisiyle ceset neredeyse hiç bozulmamıştı. Ertesi gün ceset neredeyse tanınmaz haldeydi. Aynı günlerde polis, örgüt lideri Hüseyin Velioğlu'nu Beykoz'da saklandığı bir evde ölü ele geçirdi. Örgütün arşivi de deşifre edildi. Gözaltına alınan bir itirafçı, Kuriş'i kaçırma talimatını kendisinin verdiğini itiraf etti. Örgütün askeri kanat sorumlusu da Kuriş'in gömüldüğü yeri söyledi. Kuriş, Konya'nın Meram ilçesindeki üç katlı bir villaya götürülüp burada sorgulanmış, sonrasında öldürülmüştü. Cesedi bulansa Konya Terör Bürosu'nda görevli Cumhuriyet Savcısı Nadi Türkaslan'dı. Nadi Türkaslan o dönem yaşananları ilk kez Sözcü gazetesine böyle anlatmıştı.
Sömestr tatiliydi. yirmi üç Ocak iki bin günü telefonum çaldı. Arayan emniyet müdürüydü. Konuyu aktardı. Meram ilçesinde üç katlı bir villaya gittik, bodrum katına indik. Bir polis elinde kazma ile bekliyordu. Topraktan yaklaşık iki metre derinliğe ulaşıldıktan sonra ilk ceset çıktı. Kadın cesediydi. Elleri bağlı değildi, mumyalanmış gibiydi. Toprak üzerine beton atılmış olmasının etkisiyle ceset neredeyse hiç bozulmamıştı. Konca Kuriş olduğu net biçimde anlaşılıyordu. Aynı noktadan üç erkek cesedi daha çıktı. Cenazelerin bulunduğu ev altı ay kadar önce bir öğretmen çifte kiralanmıştı. Bir süredir cenazelerin üstünde yaşadıklarından habersizdiler. Kuriş ailesi teşhis için Konya'ya çağrıldı. Ertesi gün adli tıpa gittiğimde şok oldum. Konca'nın cenazesi bir günde erimiş, neredeyse tanınmaz haldeydi. Eşi Konca değil, erkek kardeşi ise Konca dedi. Ailenin yanında Konca'nın bir süredir kullanmadığı protez diş vardı. Adli tabibe protez dişi verdik. iki üç yerde boşluk vardı. Tüm boşlukları denedik. Protez oturdu. Teyit için protezi yapan diş hekimine ulaştık. Protezin oturduğu yer tam olarak hekimin tarif ettiği yerdi. Böylece cesedin Kuriş'e ait olduğu kesinleşti. Konca Kuriş'in cesedinin bulunmasından sonra adliyeye döndüğümde polis bana bir C D getirdi. C D içerisinde örgütün tüm bilgilerinin olduğunu söyledi. C D'yi bilgisayara taktım ama şifreliydi. Ne açabildim ne kopya alabildim. Sonra emniyetten aradılar. Yanlış C D'yi vermişiz diyerek geri istediler. İnanmadım. Bir şeyleri saklamak istediklerini düşündüm. C D'yi inceletip geri vereceğimi söyledim. Bir süre sonra Adalet Bakanlığı'ndan üst düzey bir bürokrat aradı. C D'nin konuyla ilgisi olmadığını söyleyip geri istedi. Teslim etmek durumunda kaldım. Değerli dostlar, değerli Kozmik Oda takipçileri, kanlı cinayetleri imza atan Hizbullah'ın çeşitli ülkelerin yanı sıra devlet güçlerinde de destek gördükleri iddiaları gündeme getirilmiş, bazı bağlantılar ortaya konmuştu. Güneydoğu'da P K K'ya karşı Hizbullah militanlarının güvenlik güçleri tarafından eğitildikleri, eylemlerine göz yumulduğu ileri sürülmüştü. Bu iddialar arasında adı faili meçhul cinayetlerle birlikte anılan ve JITEM'le ilişkili olduğu ileri sürülen Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın Beykoz'daki operasyonda ölen Hüseyin Velioğlu'yla ilişkide olduğu da yer almıştı. O dönem Akşam Gazetesi attığı manşetinde Hizbullah'ın bu infazda Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın da bulunduğunu duyurmuştu. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.